Herkese selam arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'in yepyeni bir video ile karşınızdayız. Önceki videoda Arap tüm killerimi çalmıştı. on beş kill alacaktım. Olmadı. Bu bölümde inşallah alırız. Baş, başlayalım. altmış kişi var. Bu arada alma ihtimalimiz var. Şöyle bir atlayayım. Güzel iniş yaptık. Lan sıkma ya. Diğer kapı çıkıyor, dışarı çıkıyor. Al şu kaskı hemen. Al. Bir şey yok burada. Tamam. Dur bir saniye, şunları alalım. Ses var. Arkadaşlar bu arada yakında dört ya da altı parmakla oynadığım videosu atmayı düşünüyorum. Sizce nasıl olur? Yorumlara yazın. Ben araba bulmuştum ha. Aa, araba değilmiş.
Aa, denizde bir adam var. Çık hemen şundan. Anam. Canıma bak.
Enemy.
Aa. Çabuk saklan saklan.
Enemy down.
Abi canıma baksana. Hadi. Canım çok kötü. Nasıl gitti hepsi? Kedim de yok ki.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Şöyle bir gideceğim.
Enemy.
Şöyle bir kalk hele. Denizdeki adamı vurmam lazım. Ha, çıkmıştır ki o.
Enemy. Enemy down.
Şu drop ya da şey işaret fişi yapmışlar. Oraya gidemem şu anda. Ya canım çok gitti ya. Lan nereye gidiyor? Ah, adam. Selam.
Enemy.
Lan sıksana şuna.
Enemy.
Lan sık.
Enemy down.
Sık. Allah'ım. İnşallah kitim vardı. Dua edeyim. Enerji çiçeği varmış, tamam. Bas. Geri git. Geri git. Buradan çıkmam lazım. Sür. Şu eski yerime gideceğim bir daha bir. Adamı gördüm, adamı gördüm. Lan geç şuradan.
Gazoz kullan hemen. Sıfır canla bile almam bile benim için büyük başarı. Nereden sıkıyordum? Ha burada. Lan mermi bitmiş.
Enemy.
Yatırırım aşağı.
Enemy down.
Yatırırım aşağı. Hadi bunda kit çık ne olur. Lan dur. Ah çıktı çıktı çıktı. Hemen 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 kullan. Oğlum sıfır canlı iki kill aldık. Güzel. Gel. Şuradan mı gidiyorum ben? Aa burada. Adamı gördüm. Dönüp bir daha gideceğim. Aa birisini daha bayıltmışlar. Tamam. Bas buradan bir daha. Fren. Fren fren fren. Oba.
Enemy down.
Lan gitme. Gitme. Üçleş. Güzel. Hemen bak şuna. Tamam. Allah'ım nerede? Aa kapı açılmış. Aa burada.
Enemy down.
Bayıl. Oğlum ben bayıldım adamı. Tamam. Lan bana kim vuruyor? Dur. Al hemen. Al hemen kaç.
Enemy down.
Hemen. Hemen kendime kit basmam lazım. Kit diyorum ya. Enerji içeceğini alayım. Bir tane daha bas. Nereye basıyorum ya? Hayırdır kardeş, ne oldu?
Enemy. Enemy down.
Tek. Alsana kardeşim. Ha? Al şunu. Dur.
Yine kapısı açılmış bir ev. Oba tamam çık. Hadi oğlum. Hayırdır lan sen?
Enemy.
Mermi bitecek. Öl artık. Bak bitti. Mal.
Enemy down.
Ölsene oğlum. Lan bismillah. Silah bulmam lazım direkt. Gel. Allah. Mermim yok. Sana o yüzden tek atacağım.
Enemy down.
Tamam. Yat oğlum aşağı. sekiz kilimizi şimdiden aldık. Güzel. Daha yirmi kişi var. Biri benim. Diğer takım arkadaşlarım hepsi ölmüş. Tamam. Bana silah lazım be. Mermi var mı? Var tamam. Tamam. Dur şunu alayım yine. Tabancam var mı? Ha, tamam bu varmış. Güzel. Şuradaki dolabı bir gidelim bakalım içinde ne var. Şunu da bir giysen oğlum. Ha. Hemen şöyle bir gidelim. Hala ses geliyor Allah'ım. Oğlum bismillah. Oğlum üçüncü numara ölmemiş mi? Bir saniye açayım. Kapatıyorum. Bismillah. Uçak.
Oğlum adamlar nerede lan? Ha sıkıyor. Ha tamam. Lobiye selamlar. Hop iki kişi. İki kişi daha çok severim. Lan ölsene. Nereye kaçabileceksin? Ha? Nereye kadar?
Down.
Gel seni de alayım da gideyim, tamam bekle.
Enemy. Enemy down.
Oğlum öleceğim. Ha? Öl abi. Geç şurada bas bir kitini. Bas bir tane daha. Haydi Allah hop hop hop. Oğlum kime sıkıyorsun lan sen?
Enemy down.
Yatırırım aşağı böyle. Benim mermim yok. Şunu ver. Şunu ver. Şu mermi. Heh. Hiç silahım kalmadı ki benim. Nereden sıkıyorsun? Tamam gördüm. İki kişiler. Mermi hiç kalmadı. O zaman elle dövüşeceğiz. Şu silahı al ya. Tamam. Zıpla şuradan. on iki. Hadi be son üç kill hadi. Aç şu kapıyı, giriyorum. Oğlum alan geldi. Kaç kaç kaç. Oğlum ne yapayım lan sen burada? Ne yapıyorsun lan? Mermi bitme, mermi bitme. Mermi bitme be. Allah. Silah verin bana, mermili bir silah verin. Tamam. Hoppa. Seni gördüm.
Enemy down.
on dördüncü killimi de aldım. Son bir kill. Önceki videoda yapamadık.
Enemy down.
Yaptım. Baba sıfır candan geldi buraları. Son bir kişi kaldı. Teke tek. Alan daraldı. Ana.
Enemy.
on altı kill. Lay lay lay. on altı kill ile maçı bitirdik. Gerçekten güzel bir maçtı. İlk başta gerçekten öldüm zannettim. Ama gerçekten çok güzel gitti. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Hadi görüşürüz. Bay bay.